Kızlar soruyor'a geçelim mi artık? Kızlar soruyor. Kızlar soruyor. 3 tane sevgilimle şu an havuzdayız. Yapacak bir şey bulamadık. Ne yapsak? Oğlum yok mu sikişli soru ya? Eğlenek azıcık. Cinsellik nerede ya? Seçiliyor mu öyle bir şey? Aa, burada neler var, neler var burada, neler var. Libido yüksekliği. Penis büyütme <laughs> yöntemleri.
Kadının 5 santim.
Ketçaba yatır uzar. Ben size söyleyeyim. Eğer terasınız varsa çıkın, ay ışığına doğru penisinizi kaldırın. Birazcık okşadıktan sonra oh oh penisim benim canım penisim, uza uza penisim benim canım penisim deyin. Böyle birazcık çekin şu şekilde. Eşim cinsel danışmanlık yapalım gönül olarak diyor. Sizce faydalı olabilir miyiz insanlara? <laughs> Kondomla ilgili soru. Sperm çok olursa kondom yırtılma ihtimali var mı? Yani sen Keban su barajı mısın amına koyayım, nasıl ya? Yorgun olduğu için sevişmek istemeyen partnerinize tepkiniz ne olur? Ebenin amı olur. <laughs> Seks yapmazsın. Yani nasıl abi? Penisin inik hali 4,5-6 santim. Neden inik hali bu kadar küçük? Oral seks bağımlılık yapar mı? <laughs> Kardeşim ben oral seks bağımlısıyım. İlk defa 20 yaşında oral seks geldi başıma açıkçası. O günden beri oral seks yapılmadığında titriyorum. Erkekler acil yardım lazım. Arkadaşlar soru erkeklere yönelik. Penisim sertleşince hiçbir şekilde yatmıyor. Yani yatar pozisyona geçtiğimde bile direkt gibi kalıyor. <laughs> Damar sertliği nedeniyle ven yani toplar damarlarda daralma ve sonuç olarak kalp krizi riski adayısın. Çok zorlamazsan hayati risk almamış olursun. Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Sen bu bilgiyi nereden biliyorsun? Avatarım sana bir şeyler anlatıyor mu? Oğlum şaka yapma bak, çok efamlı birisiyim. Bu kanıya nereden vardın? Doktorlar şaka yapmaz. Kaç santim? Niye sordun? Çok mu uzun? Yani uzunluk olarak zenci gibi değil ama. <laughs> Annem yaşındaki kadınla cinsel ilişkim olması yanlış mı? Vur geç abi. Puruşur yavaş yavaş son demleri artık. Keşke bir posta...
Let's get scratching.
Vur geç ne kötü bir tabir. Kadın eskort değil. Teyzeyi tövbe. Teyzeyi yiyorsun ama. Benim dediğim mi kötü tabir? Argosunu kullandım sadece. Tansiyonu, kalbi olan teyzeyi. Yani sensin amına. Allah'ım ben bu kadar terbiyesizce şeyler görmek istemiyordum diyeceğim. Yalan bu arada. Yani ben biliyordum burada böyle şeyler göreceğimizi ve eğleneceğimizi de biliyordum. Bu nedir ya? Sevişmediğim için sinirliyim. 8 gündür sevişemiyorum. Artık gerginleşme. <laughs> 8 gündür sevişemiyorum. Sinirlenmeye başladım ne ya? Tek amacı cinsellik olan bir erkek mutlu bir ilişki. Ya amına koyayım, sorunun içinde cevap zaten var. Tek amacı cinsellik olan bir erkeğin tek amacı cinselliktir. Ne ilişkisinden bahsediyorsun ya? Ne kadar zamana iniyor? Vallahi saymadık. Hep ilk...
Abi çok iğrenç ve çok detaylı sorular var burada. Daddy's girl ilişkisine bakış açınız ne? Destekler misiniz, karşı mısınız? Sugar daddy deniyor ona canım. Desteklemem ve iğrenç bulurum.
Belli olgun seviyorsun.
Allah belanızı vermesin ya. Kocam birdenbire azdı. Neden olabilir? 10 aylık evliyiz. Yaş farkımız var biraz. Nişanlıkta olduğumuzda istekliydi diyebilirim, evet. Evliliğin ilk günlerinde şu bir hafta öncesine kadar bariz performans düşüklüğü vardı. Ruhsuzdu. Görev icabı için yapıyordu sanki. Ama şu son bir haftadır özellikle 3 gün belki 20-25 defa seks oldu. Macun yemeyen adam şimdi kendi yemek istedi kaşık kaşık. Ben küfürlü seks istediğimde reddetmişti. Sonra kendisi küfürlü yapmaya başlayınca durmak bilmedi. 24 saat içinde 12 kez seks yapılabilir mi? Bu adam kim? Mr. Wood mu abi bu adam? Bu adamı biz alalım, sınırlara koyalım. Herhangi bir dış tehditte bu adamı yollayalım oraya. Bu adam oradakileri sikerek engellesin yani. Ve ağır iş ortamına kimyasalda sıcakta çalışıyor. Ne oldu bilmiyorum. Abi Chemical X oldu. Adam kimyasalda sıcakta çalışırken bir Viagra kazanının içine düşüyor. Joker gibi. Sonra adam Joker değil siker oluyor. Bu kadar basit yani. Hangi cümle sizin libidonuzu arttırır? Bana yakışıklım denmesi tahrik ediyor. Hiç diyen olmadı. Hiç de olmayacak galiba. Bu kızlar ne istiyor anlamadım. Sap kaldık. Arkadaşlar ben 9 aylık evliyim. Kocam az suba... Ooo! Sanalda yaptıklarınızı realde yapıyor musunuz? Sanal seksle işim olmaz. Ne yaparsam realde yaparım. Evet, anal girdim. Allah Allah, okumaz olaydım ya. Fısıldayarak küfür etmek, orospu çocuğu demek etkiler. Eski kocam ve ben çok gençken tanıştık. Ben 16, o ise 19 yaşındaydı. Allah'ım. Kocam eve kuma aldı mı? Kocam yatakta ağzın kokuyor dedi. Abi ağız kokusunu anlamanın en iyi yolu şudur. Şu şekilde buranızı yalarsınız. Biraz durursunuz şöyle. Sonra koklarsınız. Hafif çok az bir salya kokusu varsa, çok az ama pek sorun yoktur. Ne kocam hem benimle hem de annemle birlikte oldu ne? Ne yaptın da ananı sikti kocan ya? Ay. Hayatım boyunca birlikte olduğum tek adam o. 10 yıldır evliydik ve hayatımda başka hiçbir erkekten hoşlanmadım. Bütün evliliğimiz boyunca beni aldattı. Birçok arkadaşımla yattı. Tatillere bensiz gitti. Sonuçta ben onun gerçek aşkıyım diyerek kendimi kandırdım. Ama bütün bunlar onu annemle aynı yatakta Oğlum şeytanla mı evlendin amına koyayım? İnkubusla mı evlendin? Ne yaptın? Lan bu ne lanet bir insan? Anahtarımı almadığımı anlayınca annemin evine gittim. Arka kapıdan içeri girdim ve üst kattan garip sesler duydum. Birileri anneme kötülük yapıyor diye aniden yatak odasına girdim de bir de ne göreyim. Annem ile kocam birlikteydi. Bu görüntü hayatım boyunca gözümün önünden gitmeyecek maalesef. Şimdi annemle konuşmuyorum. Affedersin de ananı sikeyim ya. Annenin yaşı kaç? Kocam eve kuma aldı. Şimdi 2 kişilik yatakta 3 kişi beraber yatıyoruz. Her gün belim ağrıyor. Bir de üstüne üstlük 2 çocuğumuz var. Bizi her sabah onlar uyandırıyor. Bana diyor ki anne neden 3 kişi uyuyorsunuz? Açıklama yapamıyorum, yardım edin. Çocuklarına aynen şöyle söyle. Yavrularım, sizin o kadar salak bir anneniz var ki babanızın yatağa başka bir kadın getirmesine karşı koyamadım. O kadını getirdiğinde sizleri de alıp evi terk edemedim. İşte ben bu kadar karaktersiz ve haysiyetsiz bir kadınım. Umarım affedersiniz beni. Ya ne kadar acımasızsınız oğlum.
Ne kadar acımasızsınız ya. Yeni evlendik ama annesini istiyor diye aynı evde yaşıyoruz. O da yetmezmiş gibi kocam annesiyle aynı yatakta uyu. Neden öyle oldu ortada. Onu kendine bağlaman, senin sözünde olmasını sağlaman çok kolay. İstersen ne yapacağını detaylı anlatırım. Ben hemen söyleyeyim. Greyfurt'u alıyorsunuz. Greyfurt'un başını ve kıçını kesiyorsunuz. Ortayı da deliyorsunuz. Gözlerini kapatıyorsunuz eşinizin. Greyfurt'u al... Anasını mı? Ayıp be kardeşim. Ya ben geçiyorum bu soruyu, bu ne amına? Kızlar, erkeklerin poposuna bakan tek ben mi? Libidom sürekli yüksek. Sevgilim sevişmeyi bilmiyor. Gençken yaptığınız en aptalca şey. Flörtümü bilerek tahrik etmek hoşuma gidiyor. 2022'de hala hiç cinsellik yaşamamış erkek var mıdır? Soruya bak amına koyayım. Kocam sürekli götüme bakıp çatır çutur diyor. Kocam duş almıyor. Evleneli daha 2 seneyi yeni geçti. İlk birkaç ay normal rutinde banyo yapıyordu. Fakat birdenbire banyo yapmamaya başladı. Bazen 20 gün, bazen 2 ayı buluyor banyo yapmama süresi. Oturup konuşmayı denedim. Şakayla karışık söyledim. Kavga ederek söyledim. Her yolu denedim fakat hiç umursamıyor. Yanaşmaya çalıştığında bile önce duş alman lazım diyorum hep. Ona rağmen almıyor. Ve ciddi ayak kokusu problemi var. Ayaklarını da yıkamıyor. Eve gelince yeni çorap giyiyor. Kokunun geçtiğini sanıyor. Bu konuda çok konuştum onunla. Ne duş alıyorsun, ne ayaklarını yıkıyorsun. Yatak odamız kötü kokuyor diye. Ve sürekli gaz çıkarıyor ve eğleniyor bu durumla. Allah Allah. Ona düzenli olarak duş alması gerektiğini anlatıyorum sürekli. Ama neye yarar? Cinsel hayatımız da yok denecek kadar azaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yatakları ayırmak istemiyorum fakat kokuya çok zor dayanıyorum. Yatakta yatarken üf deyip oda parfüm bile sıkıyorum odaya. Ona kötü koktuğunu söylüyorum. Kendi kokundan nasıl rahatsız olmazsın diyorum. Umursamıyor. Abi kocalarınızı <laughs> sikeyim sizin, neler oluyor? Aa. Aa. Olsun güç seninle birlikte. Yoda azmak. Görüyorum çatır çutur kalça var sende.